Herkese merhabalar. Bugün kişilik tipimi öğreneceğiz. Çünkü bu konuda böyle bana mesaj geliyordu. Bence sen şusun, bence sen busun gibi. Ama bilmiyorum ben. Hiçbir şekilde daha önce çözmedim bu testi. O yüzden de birazcık daha hastayım. Kusura bakmayın, sesim birazcık e, <laughs> şey geliyorsa. Çok heyecanlıyım. Burada açtım ve çok aşırı heyecanlıyım yani. Neden bilmiyorum <laughs> ama. Yanımda da Erzincan maden suyumla. Hazırsanız, <laughs> hazırsam başlıyorum testi yapmaya. Sonunda anlaşılıyor olmak ne kadar da güzel. İnanılmaz derecede doğru olan bir tanım almak sadece on dakikanızı alacak. Bakalım, başlıyoruz. Şöyle. Düzenli olarak yeni arkadaşlar edinirsiniz. Hayır, edinmem. Yani arkadaş, dost anlamında demiyor bu arada sanırım ama ben böyle çok sürekli hayatıma yeni insan katayım mantığında değilim. Tanışırım, ona sohbet ederim ama arkadaşım olarak kalmaz gibi. Şöyle, şu şekilde şey yapayım buna. Karmaşık ve yeni fikirler sizi basit ve anlaşılır olanlardan daha çok heyecanlandırıyor. Bu olabilir. Çünkü basit fikirler beni çok heyecanlandırmaz. Ama yeni fikirler beni inanılmaz heyecanlandırır. O yüzden şu şekilde seçeyim. Genellikle gerçeklere dayanan argümanlardan ziyade duygusal olarak yakın bulduğunuz şeyler sizi daha çok ikna ediyor. Hmm. İkna ediyorsa aslında hayır ya, ben biraz doğrucuyumdur biliyor musunuz? Hani bazen duygusal kısmı bir kenara bırakmak gerekiyor ama bilemedim. Soruyu güzelce anlamam lazım. Hayır, katılmıyorum buna. Ama çok az katılmıyorum. Yaşam ve çalışma alanlarınız temiz ve düzenli. Ee, ucundan katılıyorum. Düzenli kız, temiz ama düzenli kısmı birazcık göreceli diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü bu videoyu annem de izleyecek. <laughs> Ama temiz. Şu şekilde katılıyorum. Çok baskı altında bile genellikle sakin kalırsınız. Sakinlikten kasıt sakin gözükürüm. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Benim gergin olduğumu anlamayabilirsiniz ama genellikle ya. Evet, genellikle sakin kalırım. Buna okeyim. Ağ kurma veya kendinizi yabancılara tanıtma fikrini çok ürkütücü buluyorsunuz. Hayır. Buna hiç katılmıyorum. Devam edelim. Görevleri etkili bir şekilde önceliklendiriyor ve planlıyorsunuz. Genellikle son teslim tarihinden çok önce tamamlıyorsunuz. Bir cümle ben olsaydı o bu, <laughs> bu olurdu. Çünkü e, evet, planlarım. Plan benim için inanılmaz. Çok evet. İnanılmaz <laughs> duygusal bir insan. Of ya, bir de bu sorulara aşırı dürüst cevaplar vermem gerekiyormuş. Bana öyle yazdınız. O yüzden de hiçbir şekilde yargılamayın beni. Her şeye çok dürüst cevap vereceğim. Çok heyecanlıyım. Bu testi bu arada umarım doğru siteden yapıyorumdur öncelikle. Sadece şeyi biliyorum. Hani belki internette yapılan testi bu kadar geçerli olmayabilir ama genel olarak daha işte psikologlar eşliğinde, psikiyatristler eşliğinde yapılan bu tarz bu on altı kişilik testi epey geçerliliği var sanırım. Hani iş görüşmelerine falan bile Kullanıyorlar diye biliyorum. Neyse, çok duygusal bir insanımı yüzde yüz kabul ediyoruz. Programlar ve listeler gibi düzenleme araçlarını kullanmayı seviyorsunuz. Bayılırız. Küçük bir hata bile genel yeteneklerinizi ve bilginizi sorgulamanıza neden olabilir. Bu kendime bir haksızlık ve ben bunu yapıyorum bazen. Bazen. Ya buna hiç katılmıyorum diyemem ama katılıyorum deyince de ufaktan katılıyorum ben buna ya. Yapıyorum, maalesef yapıyorum yani ama üstesinden gelmeye çalışıyorum. İlgilendiğiniz birine yaklaşmak ve bir konuşma başlatmak sizin için kolaydır. Evet, ben çok konuşurum. <laughs> Ve bunlar çekinmem. Ama çocukken asla böyle değildim bu arada. Şu anki halime göre cevaplıyorum ben bunu. Yani genele vurup cevaplıyorum. Çocukken inanılmaz içe dönük bir insandım. Ben bu zaten içe dönükten kastım çok utangaç, çok çekingen, özgüveni hiç olmayan bir çocuktum. Zaten benim sosyal medya hesabı açmamdaki en temel neden de bunu aşmaya çalışmamdı. Yani ben lisede dokuzuncu sınıftayken ilk defa Instagram hesabı açtım. O zamanlar böyle çılgın bir yer de değildi ve ben okuduğum kitapları paylaşıyordum. Çünkü sadece kitap okuyordum o dönemde. Asla insanlarla böyle gideyim, sohbet edeyim falan hiç yapamıyordum. Ve orada sonuçta bir sürü insanla muhatap oldum. Bir yerden sonra ipin ucunu alamadım. Takipler geliyor falan. İnanılmaz heyecanlı bir süreçti benim için. Ve orada okuduklarımı paylaşıyordum. Kendi yorumlarımı yapıyordum kendimce. Ve daha sonra iki sene falan böyle gitti. on birinci sınıfın sonlarında galiba. Evet, o seneye denk geliyor. Ben kitap fuarında çalıştım. Ve benim için inanılmaz büyük bir adımdı. Çünkü ben zaten hesabımı anonim kullanıyordum ve işte İthaki yayınlarında çalışmıştım. Orada çalışıyorum diye story paylaşmıştım ve insanlar gelmişti <laughs> beni görmeye ve daha önce beni hiç görmemiş insanlar. Çünkü suratımı hiç paylaşmamıştım. O utangaçlığın üstüne yaşadıklarımı düşünün ama bunu aştım. Ve çok mutlu hissediyorum. Daha neler neler yaptım da bu konuyu sonra konuşuruz. Yaratıcı eserlerin farklı yorumları üzerine konuşmak pek ilginizi çekmiyor. Asla, bu benim en çok sevdiğim şeylerden biridir. Böyle bazı eserlerin üzerinde arkadaşlarımla konuşmak, tamamen zıt düşünen bir insanla konuşmak falan severim. O yüzden ileri. Kalbinizden çok aklınızı dinlemeye yatkınsınız. Buna nötrüm. Çünkü ikisini de inanılmaz dikkate alıyorum. Ama galiba kalbe bir tık daha yakın olabilirim. Çünkü ister istemez duygusal düşünüyorum. O yüzden de buna bu şekilde diyelim. Çoğu zaman günün herhangi bir planlama olmaksızın geçmesine izin veriyorsunuz. Hayır ya. Yani ben çok fazla plan yapıyorum. Bu belki de <laughs> çok da iyi bir şey değil bu arada ama o gün işim yoksa bile ben bir şekilde planlıyorum bir şeyleri. E, o ajandama hep bir şeyler yazıyorum. Bu artık böyle manyaklık derecesine geldi. Yani o güne bir işim yoksa bile şey falan yazıyorum işte. Bugün bu tarifi dene falan. Manyak mısın ya? Biraz sal hayatı ama seviyorum. Ajanda kullanmayı çok seviyorum ve bana çok iyi hissettiriyor. O yüzden de salmayacağım bunu. O yüzden buna katılmıyorum. Tanıştığınız insanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakıp bırakmadığınız hakkında nadiren endişelenirsiniz. Nadiren Endişelenirim. Yani aslında bu tanıştığım insan kim vasıtasıyla tanıştım? Kimin bir yakını? Bunlar tabii ki de çok önemli. Benim hayatımda önemli bir yere gelecek biri ise endişelenirim. Ama normal biriyle tanıştıysam hiç de umurumda olmaz yani beni sevmiş mi sevmemiş mi? Çünkü her insan, her insan sevmek zorunda değil. Ama işte tanıştığım insana çok bağlı bu. Yani soruyu beğenmedim. Nadiren endişelenirim. Buna böyle ucundan evet diyelim. Takım etkinliklerine katılmaktan hoşlanıyorsunuz. Ya şöyle ki, direkt aklıma ödev geldi bu arada, çıkamamışım şu <laughs> öğrenci kafasında. Ama takım etkinliklerinde ben hep böyle şey oldu. Bir gruba ödev verildi ya ve aralarından sadece bir kişi böyle sırtlanır ya ona, en fazla işi o yapar. O amele hep ben olurum genelde. O yüzden de takım etkinliği mi, bireysel etkinlik mi ben bunun farkını pek anlamam. <laughs> Çünkü hep böyleydi yani. Ama bunun dışında böyle başka etkinliklerse, bu bana keyif veren şeylerse hoşlanırım. Ay ben bu testi yapacak I Q'ya sahip değilim bence. Ben sorularımı anlamıyorum <laughs> acaba ya. Takım etkinliklerine katılmaktan hoşlanıyorsunuz. Hoşlanırım ya. Takım, insanları severim. Buna ucundan evet diyeyim. Yeni ve henüz denenmemiş yaklaşımları denemekten hoşlanıyorsunuz. Çok hoşlanırım. Çok çok. Tamamen dürüst olmaktansa insanlara karşı hassas davranmaya öncelik veriyorsunuz. Hmm. İnsanlara dürüst davranırken hassas davranamıyor muyum? Peki ikisini birden yapsam. Bakın bu soruda da takıldım ben. Bir üniversite sınavı gibi çok inanılmaz stresliyim şu an. <laughs> Tamamen dürüst olmaktansa insanlara karşı hassas davranmaya öncelik veriyorsunuz. Evet, hassaslığı öncelik veririm ama dürüstçe olurum yani. Hani bu şey gibi mi? Onu kıracak ya bunu söylersem, bunu öğrenirse. O yüzden ona karşı dürüst olmayayım. Kalbi kırılmasın gibi bir şey mi? O zamansa hiç acımam. Dürüst olurum. Ben buna nötr diyeceğim ya. Ben kesin çok farklı bir yerden düşünüyorum şu an gibi geldi bana ama nötr dedim. Aktif olarak keşfedilecek yeni deneyimler ve bilgi alanları arıyorsunuz. Çok severim. Sürekli yeni alanlarda bir şeyler öğrenmeyi, bilgi sahibi olmayı çok severim. O yüzden buna şöyle evet diyelim. Her şeyin kötüye gitme eğiliminde olduğunu düşünmeye meyillisiniz. Asla katılmıyorum. Yani ben bir şekilde su akar, yolunu bulur. Bir şey olmadıysa demek ki daha güzel bir kapı açılacaktır. Hani herkesin hayatında böyle bir karakter vardır ya, ben o çarım işte yani. Ben <laughs> sürekli işte olsun demek ki daha güzel olacak, daha hayırlısı olacak. Hep bu şekilde düşünüyorum. O yüzden de buna hayır demek istiyorum. Kesinlikle katılmıyorum. Tek başınıza yaptığınız hobilerden veya aktivitelerden grup aktivitelerine kıyasla daha fazla keyif alıyorsunuz. Evet. Bakın. Tamam. Grup aktivitesi sorusuna bakın. Bu, bu soruyu çok iyi anladım ve buna yüzde yüz katılıyorum. Çünkü ben tek başıma vakit geçirmekten çok hoşlanıyorum. Çok hoşlanıyorum. Tabii ki de arkadaşlarımla vakit geçirmeyi de çok seviyorum ama tek başıma vakit geçirmek çok güzel. Kendinizi geçinmek amacıyla kurmaca hikayeler yazarken hayal edemiyorsunuz.
<gasps> Nasıl yani? Ediyorum. Yazarlık benim o kadar içimde kalmış bir şeydir ki buna katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum ama çünkü diyeceksiniz ki o zaman neden şu an yazar değilsin? Çünkü geçinmek amacıyla <laughs> yazmak daha farklı bir şey. O yüzden demek ki bunu hayal edebiliyor muyum yani? Hayal, bunu hayal edebildiğim için bunun yolunda ilerlemiyorum mu? Şu an katılmıyorum ben buna. Geçinmek amacıyla kurmaca hikayeler yazarken hayal ederim kendimi. Hep böyle yazar olduğum ve çok güzel şeyler yaşadığım hayaller kuruyorum, o yüzden böyle. İşin ucunda bazı duygusal yönleri göz ardı etmek bile olsa karar alma süreçlerinde verimliliğe öncelik veriyorsunuz. Evet. <laughs> Bu soruyu umarım doğru anladım. Yani karar alırken verimliliğe öncelik veririm. Duygusal kısmı bir kenara bırakıp. Çünkü duygusal düşünmek beni bazı konularda çok yanlış yerlere götürdü. İşte kalbini dinle falan. Ben de çok patlak verdi, o yüzden böyle bir savunma mekanizması geliştirdim galiba. O yüzden verimliliğe şöyle ortalarda bir yerdeyim. Kendinize dinlenmek için zaman ayırmadan önce işlerinizi yapmayı tercih ediyorsunuz. Evet. Yoksa ben dinlenemiyorum. Yani böyle kafam rahat olmuyor. Kafamda hala o yapacağım işler var. O yüzden de yapacağım keyfe bile odaklanamıyorum. Daha fazla yoruluyorum. Yani aslında dinlenirken de bir anda kafamda ben o işleri hallediyorum. O yüzden de kesinlikle önce işlerimi yapmayı tercih ederim. Anlaşmazlıklar yaşadığınızda karşınızdakilerin duygularını incitmemek yerine kendi düşüncenizi kanıtlamaya öncelik veriyorsunuz. Hayır. Kendi düşüncemi kanıtlamak gibi bir niyetim olmaz. Ama anlaşmazlık yaşadığımda bunu ben arkadaşlık ilişkisi ya da aşk ilişkisi gibi düşünmeyeceğim, değil mi? İş de olabilir. İşse düşüncemi kanıtlarım. Karşınızdakinin duygularını incitmemek yerine. Yok ya, o kadar sivri bir insan değilim. Ben kesinlikle karşımdakinin duygularını incitmemek için de çabalarım. O yüzden buna katılmıyorum. Şöyle ucundan katılmıyorum. Kendi düşüncemi kanıtlamaya öncelik vermek. Şöyle katılmıyorum. Sosyal toplantılarda genellikle önce başkalarının kendilerini tanıtmasını bekliyorsunuz. Ay bu değişir ki ya. Yani söze kim başladıysa atlamam öyle ben Zeynep'im <laughs> diye yani de. Ama evet ya. Yani öyle çok hemen ilk ben buradayım işte ben Zeynep'im falan. Buna katılıyorum. Durumuna göre olduğu için bu şekilde seçiyorum. Ruh haliniz çok hızlı değişebilir. Katılıyorum. Yani bir anda böyle günün o motivasyonu, hayatın yaşam enerjisi falan bir anda gidebilir. Güvenmeyin bana yani. Ee, çok hızlı değişebilir. Duygusal argümanlar sizi kolayca etkilemiyor. Katılmıyorum. Bana duygusal oynarsanız muhtemelen beni ikna edebilirsiniz gibi. Kolayca etkilemiyor. Hayır. Yani durumuna bağlı. Kimin bana duygusal argüman sunduğuna bağlı olarak e, şu şekilde katılmıyorum buna orta derecede. İşlerinizi sıklıkla mümkün olan en son anda hallediyorsunuz.
Hayır. Genelde hemen halletmeye çalışıyorum. O yüzden buna katılmıyorum. Etik ikilemleri tartışmaktan hoşlanıyorsunuz. Evet. <laughs> Tartışmayı çok severim. Ama bunu sadece gerçekten yakın bulduğum ve gerçekten samimiyetine güvendiğim insanlarla yaparım. Ve tartışmak konusunda bazı çizgilerim vardır. Herkese tartışmam çünkü. Ya tartışmak derken böyle hani kavga etmek amacıyla değil. Burada muhtemelen oturup fikir alışverişi yapmaktan bahsediyor. Eğer ki diyelim bir konuda tartışılıyor ve e, gittikçe kendi <laughs> argümanları daha az kaldı. Bunu sinire dönüştüren insanlarla asla tartışmam. Hiç sevmem tartışırken sinirlenen insanı. Yani çünkü orada kimse bence o şekilde tartışırken kimse kimsenin fikrini değiştiremiyor arkadaşlar. O yüzden de yani sinirlenmenin, atarlamanın anlamı yok. Fikrini belirt, o karşı fikrini belirtsin. Böyle böyle keyifli bir vakit. O yüzden buna etik hoşlanıyorum. Evet, çok hoşlanırım. Genellikle yalnız olmaktansa başkalarıyla birlikte olmayı tercih edersiniz. Buna katılmıyorum. Yani yalnızlık beni çok da etkilemiyor açıkçası. Ama tabii ki de başkalarına ihtiyaç duyuyorum. Ama genellikle dediği için katılmıyorum buna. Sohbetler aşırı teorik bir düzeye geldiğinde sıkılıyor veya ilginizi kaybediyorsunuz. Aşırı teorik bir düzeye geldiğinde derken yok ya, ben genelde sohbette ilgimi kaybetmem. Ben bir şekilde dahil olurum, yürütürüm ya da kendi ilgimin olduğu tarafa çekerim onu, o sohbeti. O yüzden buna katılmıyorum ama ucundan katılmıyorum yani. Çünkü <laughs> çok da kesin değil, sıkılabilirim. Gerçeklerle duygularınız çatıştığında genellikle kalbinizin sesini dinliyorsunuz. Şöyle ki, ya arkadaşlar bu test benim çok sinirimi bozdu bu arada. <laughs> Ama gerçeklerle duygular çatıştığında genellikle kalbimin sesini mi dinlerim? Kalbimin sesini de dinlerim. Ya gerçeği yaparım muhtemelen. Gerçekler beni nereye götürüyorsa onu yaparım. O şey beni çok üzecekse bile onu yaparım ama çok ağlarım yani. Yaparım, gerçeği dinlerim ama kalbim zıttını söylüyorsa çok da ağlarım. Ama şimdi bazı durumlarda da kalbimin sesini dinlerim yani. Genellikle kalbimin sesini, sonra da zaten genellikle kalbinizin sesini dinliyorsunuz diyor. Buna nötrüm. Çok üzgünüm ama. İstikrarlı bir iş veya çalışma programı sürdürmekte zorlanıyorsunuz. Hayır, istikrarlıyımdır. Disiplinliyimdir. O konuda sıkıntı yaşamadım pek yani. O yüzden buna katılmıyorum hiç. Yaptığınız seçimleri nadiren sorgularsınız. Evet, ben bir seçim yaptıktan sonra üstüne pek düşünmem arkadaşlar. Yani sonuçta o seçim yapıldı. Artık bir de geri dönüşü olmayan bir şeyse bunun üstüne işte acaba doğru mu yaptım, şunu mu yapsaydım falan. Öyle bir şeye gerek yok artık. Çünkü olan oldu yani. O an o kararı verdim ben. O yüzden katılıyorum. Çok nadiren sorgularım yani. Arkadaşlarınız sizi hayat dolu ve dışa dönük olarak tanımlar. Arkadaşlarım beni hayat dolu ve içe dönük <laughs> olarak tanımlar. Ama dışa da dönüğümdür. Çünkü eğer ki uygun ortam varsa öyle de olabilirim. O yüzden buna katılıyorum ama şu ortada katılayım. Yazarlık gibi çeşitli yaratıcı ifade biçimlerine ilgi duyuyorsunuz. Evet.
İnşallah ileride bir gün çok istiyorum. Seçimlerinizi yaparken genellikle duygusal izlenimlere değil, nesnel gerçeklere odaklanıyorsunuz. Uf bak hep böyle sorular geliyor. Ben burada kilitleniyorum yani. Genellikle duygusala değil, nesnel şeylere. Öyle mi yapıyorum ben? Sayın arkadaşlarım, sizi yorumlara bekliyorum. Seçimlerinizi yaparken genellikle duygusal izlenimlere değil, nesnel gerçeklere odaklanıyorsunuz. Seçim yaparken evet, biraz somut şeyler isterim. Yani gerçeğe bakarım. Çok duygusal olmaya çalışmam. O yüzden katılıyorum ucundan. Her güne özel bir yapacak. <laughs> Her güne özel bir yapılacak işler listeniz olmasını seviyorsunuz. Bayılıyorum. Yani sevmek ne demek? Ve utanmasın işte uyan, uyu falan. Onları bile madde olarak ekleyeceğim. Nadiren kendinizi güvensiz hissedersiniz. Güvensiz hissetmek, özgüvensiz anlamında mı? Yani hani kendime olan güvenim mi? Yoksa güvensiz bir insan mı olarak? Ben çok güvenilir bir insanım bence mesela. Ama bence ondan bahsetmiyor. Özgüven gibi bahsediyor. O yüzden nadiren, nadiren hissederim. Özgüven konusunda şu an şey yok. Telefon görüşmeleri yapmaktan kaçınırsınız. Şöyle ki aslında ben telefon görüşmesi yapmayı daha çok severim aslında. Çünkü bir dert anlatılacaksa, gerçekten mesajda bir saat sürüyorsa telefon konuşması on beş dakikada anlatılabilir bu. Ve ben işte sürekli bu zırt pırt mesaj yaz, o görsün, bekle olayını sevmiyorum. O yüzden bir şey sorunca hemen arasınlar, sorsunlar ve kapasınlar. Ben buna çok okeyim. O yüzden buna katılmıyorum ama durumuna bağlı olarak da kaçınabilirim yani kim olduğuna bağlı olarak. O yüzden şöyle katılmıyorum. Alışılmadık fikirleri ve bakış açılarını keşfetmekten hoşlanıyorsunuz. Çok hoşlanıyorum. Şimdi yeni tanıştığınız kişilerle kolayca bağ kurabiliyorsunuz. Evet, kurabilirim. Kurarım. Bunda hiç sıkıntı yaşamadım aslında. Sadece kurmak istersem. Yani kurmak istemiyor da olabilirim ama kurarım genelde. Şöyle ortaya koyalım. Eğer planlarınız kesintiye uğrarsa en öncelikli göreviniz mümkün olan en kısa sürede tekrar planınızı uygulamaya geri dönmektir. Evet, ben sevmiyorum. Yani ben o gün şunu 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 yapılacak yazdıysam ben o gün onu yapmak istiyorum. Ve dış etkenlerden ötürü bunlar ertelendiğinde bu benim hoşuma gitmiyor. Çünkü ben onu planladım. O hafta o şu gün bitecek, şunun deadline şu zaman, şu zaman şu gönderilecek falan. Bunlar okey ve ben çok kusursuz bir şekilde planlıyorum bunları. O yüzden buna kesinlikle katılıyorum. Uzun zaman önce yaptığınız hatalar hala sizi daha rahatsız eder. Çok ucundan katılıyorum buna. Yani katılmaya da bilirim biliyor musunuz? Çünkü çok da hatırlamıyorum artık. Bir şeyleri böyle açtıysam bir daha yani geriye dönüp dönüp düşünmem açıkçası. O yüzden Katılmıyorum diyeceğim buna. Çünkü çok uzun zaman önce yaptığım hatalar şu an hani şey derim yani o yaşta onu yapmışım. O, o kafadaymışım ve öyle hissetmişim, onu yapmışım. Dünyanın gelecekte nasıl olabileceğine dair teorilerle ilgili konuşmak pek ilginizi çekmiyor. Katılmıyorum buna. Çünkü ben bunu çok merak ediyorum. Yani benim torunumun torununun torununa nasıl bir dünya kalacak? <laughs> Neler yapacaklar? Hani bir tane video var ya, evet yapay zekadan daha yaşlıyım, çocuklarıma bunu söyleyeceğim falan diye. Çok enteresan bu. <laughs> Çünkü yani gerçekten benim babaannem, bakın bunu ben aşamıyorum. Babaannem çocukken telefon dahi yokmuş. Yani hiçbir teknoloji aleti yokmuş. Ve şu an onun evinde robot süpürge var. Yani çocukken telefon dahi görmemiş bir insan şu an evini robot süpürüyor. Ben bunu aşamazdım. Ve işte o robot yerine yerleşirken diyor ki işte temizledim, teşekkür ederim falan deyip yerine yerleşiyor. <laughs> Biz çocukken en azından bir şeyler de vardı. Ben böyle yetmişli yaşlarıma geldiğimde teknoloji ne halde olacak? Çok merak ediyorum. Benden iki yüz sene sonra ne olacak? Aşırı merak ediyorum. O yüzden pek ilginizi çekmiyor. Hayır, yanlış. Duygularınız onları kontrol ettiğinizden daha fazla sizi kontrol eder. Hayır, buna katılmıyorum. Ben sinirimi de kolay kontrol altına alabilen bir insanım. Üzüntümde de genelde sırf üzgünüm diye asla karşı tarafa fazla bir şekilde yansıtmam bunu yani. Hani ben üzüldüysem o da üzülsün falan gibi kötü konuşmam mesela. Hani bu duyguları kontrol etmektir bence. O yüzden buna katılmıyorum. Karar verirken en mantıklı veya en etkili olan seçenekten çok ilgi durumlardan etkilenecek insanların neler hissedebileceğine odaklanıyorsunuz. Of ya, evet buna odaklanırım biraz maalesef. Ama en mantıklı ve en etkili olan seçeneği gün sonunda seçerim gibi. Ama en çok da şeye odaklanırım, hani kimler etkileniyor, ne yapacaklar, ne edecekler. O yüzden buna katılıyorum. Ucundan şey yapacağım buna. Kişisel çalışma tarzınız organize ve istikrarlı şekilde gayret göstermekten ziyade anlık enerji patlamalarına daha yakın. Hayır, ben her zaman enerjiyim. <laughs> O yüzden e, organize ve istikrarlı olduğumu düşünüyorum. Ay hayır, şöyle katılmıyorum. Birisi sizin hakkınızda iyi şeyler düşündüğünde onların hayal kırıklığına uğramalarına ne kadar zaman alacağını merak <laughs> edersiniz. Hayır, buna asla katılmıyorum. Neden hayal kırıklığına uğrasınlar ki? Güzel şeyler düşünüyorlarmış. Buna katılmıyorum. Çok üzücü bir soru bu arada. Böyle düşünmüyorum. Çoğu zaman tek başına çalışmanızı gerektiren bir işiniz olmasını istersiniz. Benim işim zaten böyle bir şey olduğu için hani bunu istemiyorum. Çünkü bunu, buna sahibim şu an. Mesela şu an ne demem gerekiyor? Ama böyle isterim. Yani bunu seviyorum en azından bu durumu. O yüzden bence kabul ediyorum seçmem lazım. Soyut felsefi sorular üzerine düşünmenin zaman kaybı olduğuna inanırsınız. Asla. Çok severim. Sessiz ve samimi ortamlardan çok kalabalık ve hareketli ortamları daha çekici buluyorsunuz. Hayır. Benim başım ağrıyor arkadaşlar. Ben sessizlik seviyorum. Kafede bile yani. O yüzden buna hiç katılmıyorum. Sıfır. Bir kararın doğru olduğunu hissettiğinizde genellikle daha fazla kanıta ihtiyaç duymadan <laughs> bu kararı kılıyorsunuz.
<laughs> Buna biraz katılıyorum. Elimde olan kanıtlar doğru olduğunu inandırıyorsa daha fazla irdelemem ben onu. Hani bu okey, okey ya hani doğru doğru. Tamam, daha fazla kurcalama kafasına girebilirim. Sık sık kendinizi bunalmış hissedersiniz. Hayır. Ama şu an mesela hissediyorum. Buna şöyle katılmıyorum diyeyim. Herhangi bir adım atlamadan işleri düzenli bir şekilde tamamlarsınız. Evet, bu huy herhalde babamdan geçme yani. Çünkü hani asla hiçbir adımı atlama, işini sağlama al, şöyle yap, böyle yap, düzenli git. O yüzden böyle kalmış bende de. Somut adımları takip etmek yerine yaratıcı çözümler bulmanızı gerektiren görevleri tercih ediyorsunuz. Kesinlikle evet. Daha yaratıcı çözümler, belki daha pratik çözümler, daha güzel çözümler beni daha fazla çeker. O yüzden buna kesinlikle katılıyorum. Bir seçim yaparken mantık yürütmektense uf yine böyle bir soru ya. Ben çok zorlandım bu sorularda. Hayır, buna katılmıyorum. Çok ucundan katılmıyorum. Çünkü mantık yürütürüm yani. Tamamen duygusal sezilerime güvenerek ilerlemem ben. Çünkü çok sağlam değil benim duygusal <laughs> sezilerim. Ben öyle insan sarrafı falan da değilimdir. O yüzden son teslim tarihlerine uymakta zorlanıyorsunuz. Hayır. Bazen zorlandığım olduğu için şöyle seçiyorum. Her şeyin sizin için iyi sonuçlanacağına dair kendinizden eminsiniz. Evet. Bu konuda içimden bir ses böyle olduğunu söylüyor ve buna inanıyorum. Kabul ediyorum. Bitti testim. Kadın. Ay inanılmaz heyecanlıyım şu an. Savunucuyum ben. Tipim çok tatlı. Aksakallı biriyim. <laughs> I N F J A. Neymiş? Sizi günümüz dünyasında farklı kılan benzersiz bir idealizm ve içgörü kombinasyonuna sahipsiniz. Zengin iç dünyanız karmaşık duygular, canlı hayal gücü ve başkalarıyla derin bir düzeyde bağlantı kurmanızı sağlayan derin bir empati kaynağıyla karakterize edilir. İlkelerinize karşı sarsılmaz bir bağlılığınız ve çevrenizdeki dünyada olumlu bir etki yaratma konusunda yoğun bir... Ay ne kadar evet ben yani. Başkalarının duygularını ve motivasyonlarını anlama ve yorumlama konusundaki doğal yeteneğiniz hem bir hediye hem de bir zorluk. Kesinlikle öyle. İnanmıyorum ya. Kendinize sıklıkla yardım etme arzunuz ile mahremiyet ve yalnızlık ihtiyacınız arasında bölünmüş hissedersiniz. Ay ben içe dönüğüm. Oo. İçe dönük bireyler genellikle daha az ancak derin ve anlamlı sosyal etkileşimleri tercih eder. Evet. yüzde doksan bir sezgisel mi? yüzde doksan bir mi? O sorularda hiç mi gerçekçiliğe kaymadı yani bu? yüzde doksan dört planlayıcı. Bunu tahmin ediyordum. doksan dört düşük bile geldi şu an. <laughs> Kariyer yolum. Ay her şeyi söylüyor mu bu böyle? Aa, benim gibi olanları mı gösteriyor burada? Nicole Kidman'la aynı şeyde olmam.
Aa, Goethe. Jon Snow izlemedim. Aragorn'la mıyım? <gasps> Galadriel'le aynı şeydeyim. Michael Scofield'la aynı kişilik tipini paylaşmam. Arkadaşlar ben bunların çoğunu tanımıyorum. Lady Gaga. Bir şey diyeyim mi? Aşırı keyifli bir şeydi. Ve bunu detaylıca okuyacağım. Zayıf yönlerime bakın. Mükemmelliyetçi, idealist, yüksek hedefleriniz pratik gerçeklikler karşısında hayal kırıklığına uğrayabilir. Çatışmadan kaçınan, eleştiriye duyarlı. Ama güçlü yönlerim, vizyoner problem çözücü. Sezgisel içgörüleriniz yenilikçi çözümlere yol açar. Empatik takım oyuncusu, içgörülü iletişimci, amaç odaklı profesyonel. Çok tırt şeyler kalmış benim güçlü yönlerime ya. Kariyer yolunda ne diyor? Sıradan görevler veya ofis politikalarıyla mücadele edebilir. Daha çok büyük resme ve uzun vadeli hedeflere odaklanmayı tercih edebilirsiniz. Falan filan. Hmm. Az önceki kariyerdeki güçlü yönlerim. Kişisel gelişimimdeki zayıf yönlerim: kendine karşı eleştirel. Kendinizi sert bir şekilde yargılama eğiliminiz ilerlemeyi engelleyebilir. Mükemmelliyetçi felç. Mükemmelliyet arayışınız harekete geçmenizi engelleyebilir. Evet ya, ama ben bunu aşıyorum yavaş yavaş. Çünkü mesela normalde YouTube'a da bazen diyorsunuz ki işte on dakika video çok az falan. Normalde ben neden senelerdir video atamıyorum? Çünkü mükemmelliyetçilikten ötürü. İşte bu video çok kısa oldu. Bu video şöyle oldu. Bu videonun ışığı çok kötü oldu. Paylaşmadığım öyle o kadar çok video var ki. En sonunda dedim ki Zeynep bırak bunu yani. Sırf böyle düşündüğün için aylarca video atamadın. O yüzden elimdeki video on dakikaysa bile editliyorum ve atıyorum bunu. Böyle böyle şu an kendimi iyice alıştırdım. Video sürelerini de uzatıyorum. Başka zayıf yönüm duygusal olarak hassas. Başkalarının duygularına olan duyarlılığınız tükenmişliğe yol açabilir. Ama çok güzel güçlü yönlerim var. Empatik, kendini geliştiren, derin öz farkındalık ve vizyoner idealizm. İlişkilerimde ise güçlü yönlerim: duygusal olarak bağlı, sadık, sezgisel anlayış, düşünceli iletişimci. Zayıf yönlerim: duygusal olarak <laughs> geçirgen. Çatışmadan çatışmadan kaçınan biri çok değilim yani. Aslında yüzleşirim ben. Ama işte kimle olduğuna bağlı olarak herhalde. Aşırı idealist, mesafeli. Vay be, çok enteresan değil mi? Beni bir testin böyle anlatması çok garip yani. Böyle. Umarım keyifli bir video olmuştur ya sizin için de. Bence çok güzeldi. Mizaç olarak duygusal bir insanım. Sezgiselin tanımı neymiş? yüzde doksan bir sezgisel çıkmışım. Sezgisel bireyler geniş hayal gücüne sahip, açık fikirli ve meraklıdırlar. Orijinalliğe değer verirler ve gizli anlamlar ile uzak olasılıklara odaklanırlar. Hmm.
Planlayıcıyı okumayacağım yani, onu adım gibi biliyorum artık. Savunucu. Merhaba, ben savunucu Zeynep. Kendinize çok iyi bakın. Böyle birazcık dediğim gibi sesim şey geldiyse, bir sıkıntı olduysa kusuruma bakmayınız. Görüşmek üzere. Sizin kişilik tipinizi de yazın bana aşağıya. Ben çünkü bu akşam muhtemelen sadece bu kişilik tiplerini <laughs> araştırmakla uğraşacağım. İşte kim neymiş, ne yapıyormuş, hangisi, ne özelliği varmış falan gibi. <laughs> O yüzden merak ediyorum sizinkini de. Ya da benimle aynı olanlar da yazsın, tamam mı? Bir bağ kuruyoruz değil mi aynı olanlarla? O yüzden bilmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.